Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri'nin dizisinin sevilen ve başarılı oyuncusu Yağmur Yüksel'den yepyeni görüntüler geldi. Yağmur Yüksel'in dans ettiği eğlenceli görüntüleri biz de sizlerle paylaşıyoruz. Siz de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve kanalımızı yakın arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.